Kadınları ilgisizlikle değil, ilginizle tutun hayatta. Yoksa bir gün başkasının bir bakışıyla çözülürler. Bu hikaye, artık susmayan bir kadının iç sesidir. Ve bu tür itiraflar için kanala abone olmayı unutmayın. 4 yıl olmuştu. Evdeki çivilerin bile suskunlaştığı o günden beri. Kocamın cenazesi çıkarken, komşuların sessiz taziyeleriyle dolmuştu balkonum. Şimdi o balkon, yalnızlığımın nöbet yeriydi. Bugün alt daireye yeni biri taşınıyordu. Gürültüden değil, adamın taşıdığı eşyaların özeninden dikkatimi çekti. Sırtında koca bir koltuk, ter içinde ama yorgun değil gibiydi. Camdan izlerken göz göze geldik. Bakışı. Tanımadığım bir yabancıdan böyle derin bir bakış uzun süredir almamıştım. Utandım. O ise başıyla hafifçe selam verdi. İçim titredi. İçeri geçerken kendime komşudur, yardım etmek gerek dedim. Ama kalbim yardım bahanesiyle yeni bir heyecana yelken açıyordu. Kapımı çaldım, merhaba, taşınmanıza yardım edeyim mi, dedim. Şaşırdı. Gülümsedi. Kadın başına mı, dedi. Kadın başına hayat geçiyor, koltuk mu geçemeyecek, dedim. Ve işte o anda. Sadece koltuk değil, aramızdaki mesafede taşınmaya başladı. İçeriye birlikte girdik. Eşyalar yarım gelişigüzel dağılmıştı ama o kargaşada gözüm sadece ona takılıyordu. İnce, uzun parmaklarıyla koltuğu yere yavaşça bıraktı. Yüzünde bir yorgunluk değil, bir memnuniyet vardı. Elinize sağlık, dedim. Dilerseniz biraz su getireyim size. Başını salladı. Olursa iyi olur, gerçekten yorgunum, dedi. Mutfakta sürahiye su doldururken ellerim titredi. Aynada yüzüme baktım. Gözlerimde yıllardır görmediğim bir ışıltı vardı. Bunu fark ettiğim an içimden geçen o tek cümle. Yalnızlıkla alışmak aynı şey değilmiş. Salona döndüğümde hala ayakta duruyordu. Siz buraya yeni taşındınız, peki kimse yardım etmedi mi? Dedim. Omzunu silkti. İnsan bazen en kalabalık şehirde bile tek başına olur, dedi. Sözleri kulağımda çınladı. Çünkü ben de öyleydim. O an, koltuk arkasında değil, aynı boşlukta yan yana oturduğumuzu hissettim. Ve suyu uzatırken parmaklarımız değdi. O küçücük temas, yılların eksikliğini bir anda hatırlattı.
Mutfağındaki iki eski sandalyeye oturduk. Cam açıktı, dışarıdan bir sokak kedisinin miyavlaması duyuluyordu ama içerisi sanki başka bir dünya gibiydi. Otururken eteğimi düzelttim. Bacak bacak üstüne atınca gözüm onun bakışlarına takıldı. Bir şey demedi ama o bakışta suskun bir hayranlık vardı. "Eşinizle mi yaşıyordunuz?" diye sordu. Derin bir nefes aldım. "Hayır," dedim. "Eşim 4 yıl önce vefat etti. O günden beri oğlumla baş başayız." Başını eğdi. "Üzgünüm," dedi. Sonra sessizlik oldu. Ama öyle bir sessizlik ki, içimi daha çok konuşturdu. O an fark ettim. Bu adam, sadece taşınmıyordu. Benim duvarlarımın arasına değil, kalbimin boş kalan köşesine yerleşiyordu. "Elinizin hamuruyla koltuk taşıyorsunuz, eşyaları yerleştiriyorsunuz. Yalnızken güçlü olmak zor değil mi?" dedi. Gülümsedim. Bazen güçlü olmak tek seçenek oluyor. Sonra eğilip ayakkabısının bağını çözdü. Ayağını çıkarırken parmaklarıyla yere vurdu, dalgın dalgın. Gözüm istemsizce oradaydı. Ve içimden bir ses, bu yakınlık, bir tanışıklıktan fazlasına dönüşebilir, dedi. Havanın kararmaya başlamasıyla birlikte odaya başka bir sessizlik çöktü. Bu sessizlik ne gergindi ne de yabancıydı. Aksine insanın içini sarıp sarmalayan bir sıcaklık gibiydi. "Dilerseniz biraz daha kalabilirsiniz," dedi. Daha tam yerleşemedim ama çay demledim. İlk başta tereddüt ettim. Mahallemizin dili uzundu ama yalnızlığım daha uzundu. "Olur," dedim. Çay fincanlarını tutan ellerimiz titrekti. Ama sıcaklık sadece fincandan değil, aramızdaki mesafeden geliyordu artık. "Benim adım Gökhan bu arada," dedi. "Mine," dedim ben de. Gülümsedik. O an sadece isimler değil, kırgınlıklarımız da tanıştı sanki. Bir an sessizlik oldu. Sonra gözlerini gözlerime dikti. "Senin gibi bir kadın yalnız olmamalı," dedi. O cümle içime sızdı. Çünkü ben de bunu yıllardır kendi kendime söylüyordum. Ama kimse bu kadar net, bu kadar doğrudan söylememişti. O an içimden geçen tek şey, evet, yanlış değil bu yakınlık. Yanlış olan, yıllarca kendimi yalnızlığa mahkum etmemdi, oldu. Ve dudaklarıma bakışını yakaladım. Bir an için sanki, aramızdaki sınır, içilen çayın buharında eriyip gidecek gibiydi. O an, mutfağın daracık masasının iki ucunda oturuyor olmamıza rağmen, sanki aynı sandalyeye sığmaya çalışıyorduk.
Aramızda tek bir kelime bile yoktu ama gözlerimiz her şeyi söylüyordu. Dudağım kurumuştu, çayı içmeye çalıştım ama boğazım düğümlenmişti. Bir yudum, sadece bir yudum bile içemedim. O ise hala gözlerime bakıyordu. Bazen, dedi, insan birine sadece susarak da yaklaştığını hisseder. İçimde bir titreme, belki pişmanlık, belki arzu, belki sadece unutulmuş bir kadın olmanın sesi. Ama en çok da cesaretti, o an içimi saran. Birden kolunu uzatıp bardağımı aldı. Ellerimiz bir kez daha değdi. Bu defa kasıtlı, bu defa bilinçli. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Sanki o dokunuş, yıllardır kapalı olan bir kapıyı aralıyordu. Gökhan, dedim. Mine. İsimlerimiz birer itiraf gibi döküldü dudaklarımızdan. İkimiz de yıllarca başka isimlerin gölgesinde susmuştuk. Şimdi ise birbirimizin adında yankılanıyorduk. Ve sonra o an, başını hafifçe yana eğdi. Dudakları yakınıma geldi ama dokunmadı. Sadece fısıldadı. İzin verir misin? Ben sadece gözlerimi kapattım. Ve hayatımda ilk kez, içimdeki yalnızlığı öpen birine evet dedim. Dudakları dudaklarıma değdiğinde, yılların tüm kırgınlığı, acısı ve özlemi aynı anda içimden boşaldı. Ne dul olmamın yükü kaldı omuzlarımda, ne de annelik görevimin gölgesi. O an sadece bir kadındım. İsteyen, arzulayan, sevgiye muhtaç bir kadın. Ellerim, farkında olmadan onun gömleğine uzandı. Kumaşın altındaki tenin sıcaklığı, uzun zamandır hissetmediğim bir gerçekliği fısıldadı parmak uçlarıma. O ise sabırlı ama istekliydi. Boynuma dokunduğunda içimden bir ürperti geçti. Mine, dedi fısıltıyla, kendini tutma artık. İçimde bir ses, yılların bastırılmışlığını haykırıyordu. Neden tutayım ki? Kime neyi ispat etmeye çalışıyorum hala? Ben bir kadınsam, hissetmeye hakkım yok mu? Sevilmeye, arzulanmaya, yeniden doğmaya. Kucakladığımda başımı göğsüne yasladım. Kalbinin atışını duydum. Ritmik, gerçek ve sadece bana ait gibiydi. İlk kez biriyle temas kurmak bana suçlu değil, canlı hissettirmişti. Kendimle barışmam için onun ellerine ihtiyacım varmış meğer. Gökhan'ın göğsüne yaslanmışken, zamanın durduğunu sandım. Sanki dünya sadece bizim etrafımızda dönüyordu. Nefes alışverişlerimiz birbirine karıştı. O an sadece bedenler değil, yalnızlıklarımız da birbirine sarılmıştı. Ben, unuttum nasıl biriyle aynı yatağı paylaşılır, dedim neredeyse fısıltıyla. Gökhan, saçlarımı usulca okşadı. O zaman birlikte yeniden öğreniriz, dedi. Kelimeleri nazikti ama sesi kararlıydı.
Beni, kırmadan, acele etmeden, varlığımı kabul ederek sevdi. Hiçbir şey dayatılmadı, hiçbir şey zorlanmadı. Sadece içimizden geldiği gibi. İlk kez biriyle yakın olmak, bana geçmişin acılarını değil, geleceğin ihtimallerini hatırlattı. O an anladım ki, tensel bir temas bazen sadece arzudan ibaret değildir. Bazen birinin gerçekten orada olduğunu hissetmenin en derin yoludur. Yatağın kenarında, göz göze, kalbimiz sessizce konuşuyordu. Ve o sessizlikte, yıllardır susmuş duygularım konuşmaya başladı. Sabah, perde aralığından sızan ışıkla gözlerimi açtım. Yanımda yatan Gökhan'ın yüzü huzurluydu. Bir an için her şeyin bir rüya olduğunu sandım. Ama yastığımda hala teninin kokusu vardı. Gerçekti. Yatağın kenarındaki aynaya baktım. Uzun zamandır kendime bu kadar dikkatli bakmamıştım. Orada sadece Mine'yi değil, bir kadını gördüm. Sevilmiş, sarılmış, anlaşılmış bir kadın. Omzuma değen yorganı usulca çekerken, içimden bir ses. "Artık yalnız değilsin," dedi. Kendime bakarken gözlerim doldu. Çünkü aynada gördüğüm kadın, yıllar önce kaybettiğim bendim. Gökhan uyanmadan kalktım. Mutfağa gidip iki kahve koydum. Kendi ayaklarımın üzerinde ama bir elin dokunuşunu artık inkar etmeden. O sabah, kendi içimde yeniden doğdum. Ve artık ne geçmişe kızgındım, ne geleceğe korkak. Çünkü aynadaki o kadın, sonunda kendi hayatını yazmaya başlamıştı. Kahveyi elime alıp pencere kenarına oturdum. Dışarıda bayram sabahının sessizliği vardı. Çocuk sesleri hala çıkmamış, sokak yeni yeni uyanıyordu. Ama ben, sanki yıllar sonra ilk kez uyanmış gibiydim. Kapı arkasından bir ses duydum. Gökhan, yorganı omzuna almış, mahmur gözlerle bana bakıyordu. "Yalnız mı içiyorsun?" dedi gülümseyerek. "Artık değil," dedim. Yanıma geldi, kahvesini aldı, dizimi okşadı. Ne konuşmaya ihtiyaç vardı ne açıklamaya. O geceyle her şey değişmişti ama bu bir başlangıçtı. Geçmişte yaşadığım tüm yok sayılmışlıklar, bu sessizliğin içinde anlamını kaybetti. Dul bir kadın olmam, artık bir eksiklik değil, yaşanmışlıkların gücüydü. Ve Gökhan, benim hayata yeniden güvenmem için gönderilmiş bir armağandı belki de. Dışarıdan gelen bayram namazı tekbirleri yankılanırken, içimde yıllardır susan kadının sesi vardı. Ben hayattayım. Ben buradayım. Ve yeniden sevebilirim.
Bayram günüydü. Gökhan'la yan yana, sessizce sofrayı kurduk. O bana yardım ederken, göz göze geldiğimizde ikimizin de içinde aynı düşünce vardı. Hayat, en beklenmedik anlarda sürprizlerle doluydu. Kapı çaldı. Komşular, çocuklar şeker toplamaya gelmişti. Gökhan kapıyı açtı, ben tepsiyle arkada durdum. İlk defa ikimiz birlikte görünüyorduk dışarıya karşı. Ve ilk defa saklamadım kendimi. Artık utanılacak, gizlenecek bir hayatım yoktu. Çünkü bu hikayede ne bir ihanet vardı ne de bir yanlış. Sadece ilgisizliğe karşı yeniden doğan bir kadın ve onu fark eden bir adam. Bayramlarda insanlara en çok ne lazım olurdu bilirsin. Sevgi, ilgi, dokunulmak, görülmek. Ben de o sabah, yıllardır özlemini çektiğim o sıcaklığı bulmuştum. Belki geç, belki farklı ama nihayetinde gerçekti. Gökhan'la içeri geçip oturduğumuzda bana dönüp fısıldadı. Bu bayram, birbirimize armağan olduk. Ve ben, içimden sadece şu cümleyi geçirdim. Evet, bu bayram, hayat bana beni hediye etti. Her kadın sevilmeyi hak eder. Görülmeyi, duyulmayı, sarılmayı. Peki siz olsaydınız? Kocası tarafından unutulan bir kadın, ilgiyi başka bir erkekte bulsa. Doğru mu yapar? Yorumlarda fikrini yaz, abone olmayı da unutma. Bu kadının yalnızlığına tanık olan herkes bir ders çıkarsın.